Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar bugün e, tablet versiyonuyla, tablet versiyonunda arkadaşlar beş tane yazılım var. yirmi altı bin lira. Bluetooth modülle birlikte gönderiliyor arkadaşlar. Türkiye yazılımları var Bluetooth modülün içinde. E, Google Driver'dan arşiv veriliyor arkadaşlar. Bir de bu aparatın yazılım veriliyor arkadaşlar. Şimdi burada logoda dönen bir tane kart var. Ee, Saba kullanıyor bu kart arkadaşlar. Biraz izleyin. Arızayı beraber yapacağız arkadaşlar. Sesi kapatıyorum. Arkadaşlar arızayı beraber yapacağız. Enerjiyi çıkartıyorum. Tablet versiyonuyla arkadaşlar. Konsola basıyoruz. Enerjiyi takıyoruz. İşlemci de duruyor. Durduktan sonra Recover'a basıyoruz. Recover'ımızı açıyor. Açtı arkadaşlar.
Şu anda factory reset atıyoruz. Şimdi arkadaşlar düzelecek.
Yazık ne mazi yazık, anlatmaya yoruldum. Sen benden vazgeçince ben o günde vuruldum. Yazık günah ben olsam kardelen gibi, acıyla boy veren gibi.
Şimdi arıza yapıyor arkadaşlar. Kendini geliştiren, bu işlere yatırım yapan kazanır. Hayırlı işler.